Hokus pokus, abrakadabra. Hmm. Evet. Hokus pokus, abrakadabra. Ah, hokus pokus. Zeliş, ne yaptığını öğrenebilir miyim? E, sihir yapıyorum. Sihir mi yapıyorsun? Zeliş, biliyor musun? Tam da bununla ilgili bir masal anlatacağım bunun. Gerçekten mi? Evet. Ee, bir büyücü ve farenin masalı. <gasps> Yaşasın. Bayılırım büyücülü masallara. Hadi o zaman dinleyelim mi? Dinleyelim. Bir şey aklıma geldi. Masalın sonunda bize bir soru sorar mısın? Ha, ne sorayım? Gel. Ha, tamam sorarım tabii. Peki masal bitince gel. Anlaştık mı? Anlaştık. Bakalım ne soracak? Merhaba çocuklar. Bir varmış, bir yokmuş. Kocaman ormanın içinde yaşayan bir büyücü varmış. Bizim yaşlı büyücü iki katlı ahşap bir evin içinde tek başına yaşarmış. Artık o kadar yaşlanmış ki büyü yapmak istemiyormuş canı. Bütün gün tek başına koca evde oturuyormuş. Ama büyücünün artık canı sıkılmaya başlamış. Çünkü sadece kendisi varmış orada. Ona arkadaşlık edecek hiç kimse yokmuş. Tek duyduğu şey kendi ayak sesleriymiş. Bizim büyücü bir gece yine odasına uyumak için gitmişken, tam uykuya dalacakken aşağıdan bir ses gelmiş. Aa, bu da ne? Bu ne sesi olabilir? O da merak etmiş. Yavaşça yatağından kalkmış, aşağı doğru inmiş ama tahta merdivenler gıcırdamasın diye böyle parmaklarının ucuna basıyormuş. Kocaman bileklerine kadar olan geceliğini de şöyle bir sıyırmış yukarıya doğru ki ayaklarına dolaşmasın diye. Yavaş yavaş inmiş merdivenleri gıcırdatmadan ve sesi dinlemiş. Ses mutfaktan geliyor. Mutfağa doğru ilerlemiş. Şöyle kafasını bir uzatmış ki. O da ne? Minnacık gri bir fare. Aa, tezgahın üstünde bizim büyücünün bıraktığı ekmek kırıntılarını yiyor. Bizim fare de gece gelip bu ekmek kırıntılarını bir güzel Hmm, keyifli keyifli yiyormuş. Büyücü o kadar sevinmiş ki. Aa, yaşasın. Benim dışımda biri daha yaşıyor bu koca evde. Belki de arkadaşım olur. Ama o gece farenin karşısına çıkmamış korkutmamak için. Sonra tekrar gitmiş, yatmış. Sabah bir kalkmış fareyi göreceğim diye. Fare yok. Sonra gece yine aynı sesleri duymuş. Bizim fare sadece geceleri çıkıyormuş. Bizim büyücü de ona peynir parçaları, ekmek kırıntıları, kurabiye kırıntıları bırakmış. Gelip yesin diye. Fare geceleri çıkar, bu büyücünün bıraktığı şeyleri yer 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 karnını bir güzel doyurur. Sonra püf, fare deliğine tekrar geri girermiş. Bizim büyücü bir gün dayanamamış. Fareyi izlemeye koyulmuş. Fare o gün o kadar keyifliymiş ki na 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 diye şarkılar söylüyormuş. Böyle eğleniyormuş. Bizim büyücü de la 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 diye karşısına geçmiş oynamaya başlamış. Fare birden büyücüyü görünce şöyle bir bakmış, kocaman bir şey. Aa, ama hiç kendisine zarar verecek birine benzemiyor. Başlamışlar bütün gün bütün gece oynamaya. O gece büyücü ve fare çok iyi arkadaş olmuşlar. Fare başından geçen maceraları anlatıyormuş. Büyücü yaptığı büyüleri anlatıyormuş. Her gece mutfakta buluşup sohbet etmişler, dans etmişler, yemek yemişler birlikte. Sonra büyücü bir gün demiş ki gündüz, ya benim gündüzleri canım çok sıkılıyor. Keşke bu fare arkadaşım gündüz de gelse. En iyisi ben bunu ona söyleyeyim demiş. Gece farenin yanına gittiğinde, farecik sen gündüzleri de gelsen de biz biraz oynasak ne güzel olmaz mı? <clears throat> Sen ne dediğinin farkında mısın büyücü? Tabii sen kocaman büyücüsün. Ben küçücük fareyim. Ben nereden bileceksin? Neyi nereden bileceğim? Senin kediler var ya, bahçedeki kediler. Onlar eve de giriyorlar ya. E ben gündüzleri çıkarsam o kediler beni ne yapar? Hop diye kapar. Hop diye kapar mı? Keşke bir kedi olsaydım. Bir kedi olsaydım gündüzleri çıkardım. Bir kedi olsaydım mı? Farecik. Aa, bana baksana sen. Ben koca büyücüyüm. Sen iste yeter ki. Öyle mi?
Biraz büyü yapmak lazım senin kedi olman için. Hokus pokus abrakadabra, bu fare bir kedi ola. Aa, bizim fare bir kediye dönüşmüş. Hmm. Patilerine bakmış şöyle. Yalamış yalamış patilerini, kuyruğunu sallamış, yüzünü de silmiş bir güzel. Hemen büyücünün kucağına hop atlamış. Kırr, kırr diye diye büyücüye kendini sevdirmiş, sevdirmiş, sevdirmiş. Bütün gün büyücüyle oyun oynamışlar. Harika bir gün geçirmişler. Artık her gün birlikte vakit geçiriyorlarmış evin içinde. Sonra bir gün büyücü demiş ki, hey fare, hadi gel bahçeye çıkalım seninle, ne dersin? Oh! Sen ne dediğinin farkında mısın büyücü? Tabii sen kocaman büyücüsün, nereden bileceksin? Aa, yine ne dedim? Ee, artık sen bir fare değilsin ki, kedisin. Evet olabilir ama dışarıda köpekler var. O köpekler beni görür ve ne yapar? Ham diye kapar. Hmm, anlaşıldı. Ama ben bir köpek olsaydım eğer gelirdim seninle bahçeye. Aa, o zaman hazır mısın? Hı? Biraz büyü yapmak lazım senin köpek olman için. Hokus pokus abrakadabra, bu kedi bir köpek ola. Aa, bizim kedi olmuş mu size bir köpek? Böyle kocaman karabaş bir köpek. Dik dik kulakları var. Uzun uzun çok hızlı salladığı kuyruğu var. Dışarıda sürekli böyle sevinçle çıkardığı dili var. Hemen iki ayaklarının üzerine kalkmış ve büyücüye <laughs> yapmış. Büyücü yerden bulduğu sopayı bir fırlatmış. Bizim köpek koşmuş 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 çimenlerin üstünde sopayı almış, büyücüye geri getirmiş. Aa, ne zevkli bir oyunmuş bu böyle. Her gün çılgınlar gibi oyun oynamış büyücü ve köpek. Sonra bir gün büyücü tabii oradan da sıkılmış artık. Uzun zamandır arkadaşı da yok ya. Demiş ki, köpek gel seninle şu ormana gidelim ha. Şu uçsuz bucaksız ormanda biraz dolaşalım, ne dersin? Oh! Sen ne dedim farkında mısın büyücü? Yine ne dedim, kocaman köpek oldun. Hmm, tabii sen kocaman büyücüsün. Nereden bileceksin benim ne kadar korktuğumu? O ormandaki kurtlar var ya, o ormandaki kurtlar beni görürse ne yapar? Ham diye kapar.
Anlaşıldı. Ben senin derdini anladım. Sana biraz büyü yapmak lazım senin bir kurt olman için. Hokus pokus abrakadabra, bu köpek bir kurt ola. Au! Diye ulumaya başlamış bizim kurt. Nasıl mutlu. Takılmış büyücünün peşine, ormana girmişler. O koca ağaçlı ormana. Her bastıklarında hışırt hışırt ot ve yaprak sesleri çıkar ormana. Çık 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 kuş sesleri gelen ormana. Güzel güzel yürüyorlarmış. Bizimki bir kurt oldu ya, gerine gerine yürüyormuş. Hmm. Merhaba sincap, merhaba baykuş, <laughs> merhaba yılan. Birden uzaktan tuş diye bir ses gelmiş. Bizim kurt kuyruğunu bacaklarının arasına kıstırmış. Son hızla koşmaya başlamış. Koşmuş, koşmuş, koşmuş. Büyücünün evine girmiş ve o fare deliğine burnunu sokmuş. Bizim büyücü peşinden gitmiş kurdun. Aa, bir bakmış ki koskoca kurt fare deliğine girmeye çalışıyor. Sonra yanına gitmiş. Demiş ki ben seni önce kediye dönüştürdüm. Sonra köpeğe, sonra kurda. Ama içindeki korkuyu, içindeki seni değiştiremedim. Senin için nasılsa dışında öyle kalsın. Gel biz seni tekrar özüne, gerçeğine döndürelim. Fare yapalım. Ve hokus pokus, abrakadabra deyip bizim kurdu tekrar fareye dönüştürmüş. Fare dönüşür dönüşmez fiu diye son hızla fare deliğinin içine girmiş. Ve uzunca bir süre delikten çıkmamış. Büyücü günlerce beklemiş fare deliğinin kapısında. Hadi minik fare, hadi güzel fare, çık yine birlikte dolaşalım, oynayalım, gülelim, ne dersin? Ama fareden ses yok. Aradan günler geçmiş. Artık büyücü ümidi kesmiş. Bir gün bizim büyücü sabah uyanmak üzereyken burnunda bir ağırlık hissetmiş. Şöyle tek gözünü açmış. Aa, bir bakmış ki bizim farecik büyücünün burnuna oturmuş. Hmm, seni tembel büyücü seni. Hadi daha fazla uyuma. Kalk da dışarıda oynayalım biraz.
Dışarıda oynayalım mı? Ama sen kediden, köpekten, kurttan, kuştan, her şeyden korkuyorsun. Nasıl oynayacağız? Kim? Ben mi korkuyorum? Aa! Bana baksana sen. Ben cesur bir fareyim. Benim içimde koca bir aslan yatıyor. Aa, öyle mi? Öyle elbet. Hadi hadi daha fazla oyalanma. Seni bekliyorum. <laughs> Bizim büyücü ve fare dışarıda akşama kadar oyun oynamışlar. Ormana bile gitmişler birlikte. Fare artık hiç korkmamış. Fare tüm yaşadıklarından sonra o fare deliğinde kendine gelmiş. Kendini bulmuş. İçindeki cesareti bulmuş. Ve büyücü ve fare sonsuza kadar o ahşap ve kocaman evde mutlu yaşamışlar. Zeliş, sen bir şey soracaktın arkadaşlarımıza. Masalımız bitti. Evet, sorumu soruyorum. E, e, ne soracaktım? Unuttum. Unuttun mu? Peki. Ha, evet. Çocuklar bir şey soracağım. Acaba güç, güç ne demek? Bizim küçük fare kendini güçsüz zannedip her şeyden korkuyordu ya ve büyücü onu her şeye dönüştürdü. Sonra o fare, fare deliğine girdikten sonra çok güçlü olarak çıktı. Kendini çok güçlü hissederek çıktı. Sizce bunu nasıl başardı? Hı? Acaba güç nasıl bir şey? Bunu merak ettim ben. Oo, kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Sizi seviyorum. Bay bay. Çocuklar, ben de sizi seviyorum. Bay bay. Diğer masalda görüşürüz. Oh.